İnce Endüstri İdari İşler Yöneticisi Barış İnce ben. Şirketimiz %80 mavi yaka, %20 beyaz yakadan oluşuyor. Memotive uygulamasında özellikle benim çok işime yarayan belirli başlı kullandığımız bazı modülleri mevcut. Örneğin servis modülünde yaptığımız bazı çalışmalardan bahsetmek isterim. Şöyle ki toplamda 4 tane servis aracımızı uygulama sayesinde durakları ve pinlerini oluşturduktan sonra güzergahlarının birbirine çok yakın olduğu için belirlenen bu araçlarda birleştirme yapabildik. Toplamda 4 tane serviste tasarruf sağlayabildik. Vardiya planlama modülünde ise personellerin tamamına anında bildirim gönderebilecek şekilde haftalık olarak, aylık olarak vardiyalarını planlayabiliyoruz. Planlayabildiğimiz bu vardiyalarla birlikte eş zamanlı olarak servis organizasyonu da sağlayabiliyoruz. İnce Endüstri olarak personellerimizin %99'una bu uygulamayı yükledik. Personellerin de aynı zamanda uygulamayı kullanabilmeleri adına kendilerine teşviklerde bulunduk. Operasyonel açıdan %40 ila %50 arasında işimizi kolaylaştırdı. Uygulamanın bize kazandırdığı zaman açısından bakarsak eğer, kendi işimizi nasıl geliştirebiliriz, üzerine neler katabiliriz konusunda uygulamanın bize kazandırmış olduğu zamanı çok daha keyifli, çok daha faydalı bir şekilde dolduruyoruz açıkçası.